Merhaba, bugün size 7. emisyondan 500 Türk Lirasını tanıtacağım. Paramız iki tertip olarak basılmıştır. Birinci tertipte A ve B serileri bulunmaktadır. 1 Temmuz 1983 tarihinde tedavüle çıkmıştır. İkinci tertip C, D ve E serileri olarak basılmıştır. 21 Mayıs 1984 tarihinde tedavüle çıkmıştır. Paramızın hakim renklerine gelirsek lacivert, mavi, koyu ve açık kahverengi tonlar paramızda bulunmaktadır. Paramızın boyutları 72 x 140 mm'dir. Paramızın en değerli serisi C serisidir. C01 ile C16 serileri arasında tip Z1 filigrani ile basılmış olmasından kaynaklı bu seri ve bu seri numaralı değerli sayılabilir. Paramız görüldüğü gibi çil kondisyondadır. Paramızın ön yüzüne geçelim şimdi. Paramızın ön yüzünde Atatürk portresi mevcuttur. Çeşitli motif ve desenlerle paramızın ön yüzüne hareket kazandırılmıştır. Şimdi paramızın arka yüzüne geçelim. Paramızın arka kısmında lale motifleri, çeşitli desenler mevcuttur. Ayrıca İzmir Saat Kulesi'nden bir görünüm mevcuttur. Şimdi dilerseniz İzmir Saat Kulesi ile ilgili kısa bilgiler verelim. İzmir'in Konak Meydanı'nda bulunan ve İzmir'in simgesi haline gelen İzmir Saat Kulesi günümüzde birçok yerli yabancı turistin ilgisini çeken ve rağbet gören yerlerin başında gelmektedir. Saat Kulesi'nin bulunduğu meydanın tarihi bir önemi vardır. İzmir Saat Kulesi, İzmir'in ilk ve çağdaş modern simgelerinden biri olması bakımından da önem taşır. 25 metre yüksekliğindedir. 4 katlı olan Saat Kulesi sekizgen bir platformun üstüne oturtulmuştur. Kulenin doğu ve batı yönlerinde Osmanlı armaları, kuzey ve güney yönlerinde ise Sultan II. Abdülhamit'in tuğrası bulunur. İzmir Saat Kulesi 1901 yılında Sultan II. Abdülhamit'in tahta çıkışının 25. yılı anısına yaptırılmıştır. Saat Kulesi'nin saatini Alman İmparatoru II. Wilhelm tarafından iki hükümdarın arasındaki dostluğu simgelemek anısına armağan olarak verdiği söylenmektedir. Aynı zamanda Saat Kulesi şadırvan vazifesi de görmektedir. Kulenin dört bir yanında bulunan çeşmelerden günümüzde de aktif olarak kullanılmaktadır ve su gelmektedir. Saat Kulesi 1 Şubat 1974 yılında yaşanan İzmir depremi 5.2'lik şiddetli depremde zarar görmüştür. Üst kısmı kırılmıştır. Fakat 2 yıl sonra tekrar restore edilip şu anki haline getirilmiştir. Şu an İzmir'de Konak'ta bulunan Saat Kulesi hala işlevini sürdürmektedir. Saat Kulesi hakkında bilgilerimiz de bu kadardır. Bu eski paraları e-ticaret sitelerinden, mezat sitelerinden, Instagram, Facebook gibi uygulamalar üzerinden Güvenilir satıcılardan temin edebilirsiniz. Ya da etrafınızda bulunan eskici pazarlarında kurulan tezgahlardan da temin edebilirsiniz. Yalnız benden size tavsiye, ne alırsanız alın fiyatını araştırmadan parasını ödemeyin. Çünkü piyasada dolaşan bir sürü para var. Bir sürü paranın farklı fiyatı var. Her paranın fiyatının farklı olmasının farklı farklı sebepleri var. Errörlü, işte seri numaralarının radar olması, seri numaralarının birbirini takip etmesi, seri numaralarının az basılmış olması, filigranlarının farklı olması. Bunun gibi sebeplerden paranın fiyatları yükseliyor ve nadirlik derecelerine göre de yükseliyor. Bu nedenle 5 liralık, 10 liralık öyle paralara gidip de değerinden fazla para verip sonra üzülmeyin. Hobinizi sağlıklı bir şekilde devam ettirmeyi sağlayın. Koleksiyonlarınıza olabildiğince çil kondisyonunda para takviyesi yapın ve ihtiyacınız olan paraları alın. Yani koleksiyonunuzda eksik olan paraları alın. Tabi bazı Cumhuriyet dönemi paraları var, Osmanlı dönemi paraları var. Bunların fiyatları zaten pahalı. Bunların çil kondisyonlarını da bulmak da zor. O paraların artık çil kondisyonu değil, çok çok temizi, temizi, çok temizi gibi kondisyonlarda olanlarını bulup koleksiyonunuza katarsanız koleksiyonunuzun değeri yükselir. Siz de daha zevkli bu hobiye devam edersiniz. Benden nacizane tavsiyeler bunlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşene kadar hoşça kalın.